Mevcudu kırk olan bir sınıfta on iki tane sıra vardır. Öğrenciler bu sıralara üçerli oturduğunda kaç öğrenci ayakta kalır? on iki ile üçü çarpalım. otuz altı. otuz altı öğrenci oturuyor. Geri kalan gariban kırktan otuz altıyı çıkaracağız. dört öğrenci de ayakta kalıyor. Bir sınıfta on altı sıra vardır. Öğrenciler bu sıralara ikişerli oturduğunda beş öğrenci ayakta kaldığına göre bu sınıfın mevcudu kaçtır? on altı sıra varmış. İkişerli oturuyorlar. on altı çarpı ikiden otuz iki. otuz iki kişi sıralarda oturuyor. beş öğrenci ayaktaymış. Bunları da eklersek otuz iki. otuz iki artı beşten otuz yedi kişi mevcuttur. elli dört basamaklı bir merdiveni üçer üçer çıkıp ikişer ikişer inen birinin bu iniş çıkışta attığı toplam adım sayısı kaçtır? elli dördü ikiye ve üçe bölmemiz gerekiyor ve daha sonra bunları toplamamız gerekiyor. elli dördü ikiye böleceğiz. yirmi yedi. Burada yirmi yedi adım attı. Daha sonra elli dördü üçe böleceğiz. on sekiz. Daha sonra bu attıkları adımları da toplayacağız. Buradan kaç gelecek? kırk beş gelecek, yani B seçeneği. Bir çiftlikteki koyun ve tavukların ayak sayıları toplamı iki yüz yirmi ikidir. Bu çiftlikte kırk iki tane koyun olduğuna göre tavukların sayısı kaçtır? Ne yapacağız? Koyunlarla dördü çarpacağız. Ayak sayısını bulmak için yüz altmış sekiz tane koyun ayağı var. iki yüz yirmi ikiden yüz altmış sekizi çıkaracağız. Çıkartırsak buradan elli dört gelecek. Ee, şimdi elli dört tane tavuk ayağı var burada. Tavuk ayağı. Şimdi tavukların iki ayağı olduğu için bu önemli bir detay. elli dördü ikiye böleceğiz. Buradan da yirmi yedi gelecek. Doğru seçenek C olacak. Bir miktar bilye sekiz kişiye eşit olarak dağıtılırsa kişi başı on beş bilye düşüyor. Bu bilyeler yirmi kişiye eşit olarak dağıtılırsa kişi başı kaç bilye düşer? Şimdi bakalım. sekiz kişiye on beş bilye düşüyormuş. on beş ile sekizi çarpacağız. yüz yirmi. yirmi kişiye eşit olarak dağıtılırsa yüz yirmiyi yirmiye böleceğiz. Kişi başı altı bilye düşmüş olacak. Bir salonda yirmi altı erkek ve altı kadın vardır. Bu salonda dört evli çift, e, bu salona dört evli çift gelmiştir. Son durumda salondaki erkek sayısı kadın sayısının kaç katıdır? dört evli çift yani dört erkek ve dört kadın geliyor. otuz erkek olacak. yirmi altı erkek var. dört erkek geldi. otuz erkek. altı kadın vardı. dört, e, kadın daha geldi. on kadın oldu. Biri diğerinin kaç katı? otuzu ona bölersek cevap üç olacak. Bir kutunun içinde sarı ve mavi renkte toplam elli dört adet top vardır. Bu kutunun içine on bir tane mavi, yirmi üç tane sarı renkte top atıldığında mavi ve sarı renkli top sayıları birbirine eşit olduğuna göre başlangıçta bu kutunun içinde kaç tane mavi renkli top vardır? Şimdi on bir tane mavi atmış, yirmi üç tane sarı ve birbirlerine eşit olmuşlar. Şimdi burada bunları attığımızda elli dörde on bir ve yirmi üçü ekleyelim ve birbirlerine eşitleyelim.
on bir ile yirmi üçü topladığımız zaman e, kaç gelecek? otuz dört. Toplam otuz dört top atılmış. elli dörde otuz dördü ekleyelim. Sarı ile mavi şu anda eşit olacak. seksen sekiz. Sarı ile mavi bu son durumda eşit olacak. Son durumda birbirine eşit oluyor. seksen sekizi ikiye bölelim. kırk dört mavi, kırk dört sarı vardır. Ama bu gene son durumda. İlk durumu sorduğu için e, sonradan on bir tane mavi atmıştık. O zaman bu on bir maviyi bundan çıkarmamız gerekiyor. kırk dörtten on biri çıkartırsak da otuz üç, cevap C seçeneği olacak. beş yüz seksen santimetrelik bir kumaşın önce yüz otuz santimetresi satılmıştır. Geriye kalan kumaş dokuz eş parçaya bölünüp dört parçası daha satıldığına göre kalan kumaş miktarı kaç santimdir demiş. Şimdi beş yüz seksenden yüz otuzu bir çıkartalım. Ne kadar kumaş kalmış onu bir bakalım. E, dört yüz elli santim kumaş. Bunu dokuz eş parçaya böldük. Daha sonra dört parçasını satacağız. dokuz eş parçaya bölersek dört yüz elli bölü dokuzdan elli santimlik dokuz parça oldu. Bunun dört tanesini sattık. elli çarpı dörtten iki yüz santimini daha sattık kalan kumaşın. En son kalanı soruyor bize. Elimizde e, dört yüz elli santim vardı. E, dört yüz elli santimin de iki yüzünü satarsak geriye iki yüz elli santimetresi kalmış olacak. Bir futbol antrenmanında Eren her dört dakikada yirmi şut, Ahmet her on dakikada otuz şut atmaktadır. Aynı anda hiç ara vermeden şut atmaya başlayan Eren ile Ahmet e, bir saat sonra toplamda kaç şut atmışlardır diyor. bir saat dediğimiz altmış dakika. altmış dakika boyunca ne kadar şut attıklarına bakacağız. Şöyle yapabiliriz. Eren her bir dakikada yirmiyi dörde böleceğiz. beş şut atıyor. Sonra bunu altmışla çarparız. Ahmet ise on dakikada otuz şut atıyorsa her bir dakikada üç şut atacak. Şimdi ikisi beraber birer dakikada beş artı üçten sekiz şut attı. İkisi toplamda. E bizden ne isteniyordu? altmış dakikada atılan şut. altmışta da sekizi çarpacağız. Bu da ne gelecek? dört yüz seksen gelecek. İçi tamamen dolu üç yüz yetmiş beş litrelik bir su deposundaki suyun tamamı yirmi dört litrelik bidonlara doldurulacaktır. Bunun için en az kaç bidona ihtiyaç vardır? Ne yapacağız? üç yüz yetmiş beşi yirmi dörtlük bidonlara dolduracağız. Hemen bir bakalım. yüz otuz beş, beş defa desek yüz yirmi olacak. on beş. Şimdi burada on beş tam dolu bidonumuz var. Tam dolu bidon. Her biri yirmi dört litre dolu. E geriye burada on beş litre kalacak. Bu on beş litreyi de bir bidona dökeceğiz. Tam dolu olmayacak. E, toplamda on altı bidon olacak. Bunların on beşi tam dolu olacak. Yani cevap D seçeneği. Mustafa Usta bir demir çubuğu iki eş parçaya bölmek için otuz T L alıyor. Her kesim ücreti eşittir. Buna göre Mustafa Usta bir demir çubuğu on iki eş parçaya bölmek için kaç T L ücret alır? Şimdi burada on iki eş parçaya bölmek istiyor. Bunun için o zaman on bir kesim yapması gerekiyor.
Yani örneğin bir tahta parçasını iki parçaya bölmek için bir kesim, üç parçaya bölmek için iki kesim. Yani parça sayısından bir eksik olacak kesimler. on bir kesim yapacak. otuz T L'de para alıyormuş. O zaman on bir ile otuzu çarpacağız. Buradan da üç yüz otuzu bulacağız. üç yüz otuz T L alıyormuş Mustafa Usta. Yukarıda verilen zarfın içinde eşit sayıda elli, yirmi ve on T L'lik banknotlardan bulunmaktadır. Zarfın içindeki banknotların toplam değeri altı yüz kırk T L olduğuna göre bu zarfın içinde kaç tane banknot vardır? Şimdi hepsinden birer tane alırsak, birer tane elli, yirmi ve on aldığımızda toplam seksen T L yapıyor. Şimdi hepsinden eşit miktarda aldık. seksen T L oldu. altı yüz kırkın içinde kaç tane seksen vardır diyeceğiz. sekiz. sekiz tane bundan olacak. Yani sekiz tane elli, yirmi ve on olacak. Her birinden sekizer tane olduğu için sekiz tane elli, sekiz tane yirmi, sekiz tane on T L olacak. E, o zaman sekiz ile üçü çarpacağız. Cevap yirmi dört olacak.